Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Ay, Bedwars oynamıyoruz. God Bridge öğreteceğim. Herkes God Bridge yapabilecek. İddialı konuştum. Neyse, bir Creative'de God Bridge'in ne olduğunu göstereyim. Hemen God Bridge neymiş? Bu ne lan? F F. Burada denemeler yaptım. Şimdi bana göre ilk önce ayarlardan gidip ben bunu esnemeye alıyorum. Ve sonra işte bakın böyle yapabileceksiniz. Bunu yapacaksınız. Genel genelde herkes bunu yapıyor. Herkes bunu yapar. Oley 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 oley. Denizden şöyle. Düştüm bunda. Ama siz God Bridge yaptığınızı düşünüyorsunuz. Eğil kalk yaparak. Bu God Bridge değildir. Yani değildir aga. Böyle eğilmeden yol giderek bu God Bridge'tir. Şu arsayı bir sıfırlayak ya. Çok bir şeyler yapmışım. Bana göre Creative'de deneyeceksiniz. Yani deneyecekseniz ben ilk önce ayarlar, kontrollerden bunu esnemeye alıyorum. On, böyle yaptığımızda bakın oynatıyorum, gitmiyor. Ondan sonra bu arada şunu da atladım. Drag click nasıl yapılır da göstermem lazım. Çünkü drag click yapamazsınız. God Bridge yapamazsınız. Hatta bakın normal tıklayarak deneyeceğim. Bakın bir blok, blok, bir blok gittim. Bu arada bunu double click'le de yapamazsınız. Benim mouse'umda double click var ama God Bridge yaparken yapmıyor. Zaten yan tuşları atalım. Bakın sadece üç veya iki veya bir gidiyorsun. Ama eğer God Bridge kap, kaptırdım acaba. Onda da böyle yaptım. Hatta bakın birinin yanında da göstereyim mi? Birinin yanında göstermek isteyeyim mi? E, göstereyim mi? Belki de sarıda bir şaka yakalandı.
Birinin yanında God Bridge yapacağım. Neyse. Şimdi ben burada oyalandım. Bakın, yani drag click şu. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama drag click bu. Hatta bakın, O B S Studio'da geliyor mu diye bakacağım. Gelmiyor. Harika. Size bir drag click A S M R açayım mı? Bakın, drag click. Drag click A S M R. Bakın, drag click. Yok, bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Kestik. Kestik bunu, kestik, kestik başım. Drag click A S M R. Bakın. Ee, bakın drag click. Neyse, ben ne açtım? <laughs> Birisi videoda başka bir tane YouTube kanalından video açıyor. Neyse. İddialı konuştum mu? Bakın, böyle düşmeyeceğiniz ama abi o nasıl oldu? Bakın, yapmıştım. Gördünüz aga. Oğlum, bu neden olmuyor lan? Bu arada size mouse önerisi yapacağım. Yani bendeki mouse Rival üç. Drag click mouse değil. Zaten drag click mouse olmayan her mouse'da drag click yapılıyor. Bekleyin şunu. Yani ama bakın, on altı C P S'lere çıktım daha. God Bridge'i makro ile denemeyin.
Çünkü makro ile olmuyor. Makro direkten sallayarak yapıyor. Bakın. Şimdi bakın. üç C P S basıyor. Bak. Bir dak. Yani ritim tutturmanız lazım. Kaç blok? Bakın mesela böyle böyle gittiniz. Zıpla. Yani sekiz blokta bir zıplamanız lazım. Yani şöyle. Dırt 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 space. <laughs> Bu nasıl anlatım? Yani bakın. Tabii duyulmuyordur. Ama makro direkt ritimsiz tıkladığı için God Bridge olmuyor. Ama bazı makrolarda God Bridge oluyor diye biliyorum. Ya ha! Ya ne güzel gitmiştim. Tamam. Yani böyle yapıyor. Hatta bir maça girip de God Bridge yapayım mı? Ama o sırada üç blok giderim God Bridge. Herkes şok. Yani şok da değil. God Bridge mi yapıyor bu YouTube mu? Şüpheli. Oğlum kaç dakika oldu lan? Lan videonun yedi, yedi dakikası orada harcamışım. Tamam tamam maça geçiyorum arkadaşlarım. Özür dilerim sizden. Belli iyi mi? İyi. Tamam şunu da al. Arkadaşlar isteği atmayı çünkü arkadaşlarım bayağı var. <laughs> Tabii ki solo. Şöyle yazayım. God Bridge yapabiliyor mu? Şüpheli. Bakın. Yani anında dört C P S falan atamanız lazım. Ben iki falan yapıyorum. Ama bazen mouse'larda double click atabiliyorum. Switch'lerine yakın dokunursam. Bakın double click attım işte. Belki tag almak için çok erkendir.
Ya. Taş kılıç aldım. Başta da kılıç yapacağım. Oğlum yeşil gelmesin lan. Oğlum bize de yeşil. God bridge deneyeceğim. Oğlum God bridge deneyeceğim de adam düştü. İyi. Hadi lan gittim. Sonunda yap. Bakın God Bridge bu. Ama onun sınırı beş değil. Maşallah yeşil beyefendi. Gel, evet, evet. Gel yek birbirimize. Aha gebereceğim. Kaç. Kaç. Oğlum bu da geberdik. <laughs> Geberdik. Ah. Şöyle bak. Nam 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 nam. Makro bebesi yazmayacağım. Ayıp. Maçtayken God Bridge şey oluyor. Yani maçtayken oyuncu gibi hissediyorsun. Oyuncular anne. Oğlum bunlar da demir set aldı. Gel gel. Gel. O kaç. Ben de giderim oğlum. Kendisi intihar etti. Ben de geliyorum. Oğlum bu, bu neden çok garip? Ama yatak yok. Oğlum oyunun yarısı gitmiş bizim. Hale bak. Geldi mi? Hadi. Hadi. Oğlum ben yokum ki. Allah'ı çağırıyor. Haberi yapayım mı? Oğlum ben God Bridge yapacağım. Haberi yaparak gittim. Hadi F beş. F beş alır mıyız? Aldık. Kır.
İşte mükemmel P V P ölme. Oğlum bu nasıl öldü? Hı. Oğlum burada F beşte God Bridge yaparak gittim. Oğlum ben, bende bir gelişme var he. F P S üçe gitmedi, doksan C P S. Oğlum, şu sınırsız yapak da üç yüz dört yüz alak. Mavi God Bridge yapabiliyor gülücük eklesi. Hadi gel. Blokların yarısını at. Ama deneyeceğim. Şüpheli. Ya. Olmadı ya. Geliyor mu? Geliyor. Hmm. Gel lan. Gel. Gel. Dövüş lan benimle. Oğlum ne yapıyor lan bu? Oğlum bu düşmedi mi aşağı? Gel lan. Oğlum ben niye düştüm? Hmm. Tehlikeli. Gel. Sinirlendirdin beni ama. Git yat aşağı. <laughs> Yat aşağı. Ver. Bu, oraya neden blok koyamıyorum? Reset orada bir de. Çok oynamazlık olmayın. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bay bay. Buradayım. Bay. Nasıl ölmedi lan? <laughs> Ölüyordu. Ne yapıyorsun lan? Bay bay. O nasıl hayatta kaldı? Yolun yarısı yarılarına geldik agalarım. Oğlum çok kötü mü yakalıyorum? Blok silme ya.
Oğlum oradan God Bridge yapar mıyım diyecektim. İlk önce kara test. Olmaz. Abi malım ya. Mouse gitti, mouse gitti. Ya oyundan çıktı. Tamam, tekrar deneyelim. Bu bir şey oldu. Mouse eklenmemiştir inşallah. Hı. Bu ses diyorum ya. Oğlum kaç dakika oldu lan video? Oğlum sesi gıcırdayan sesimle korkuttuğum için özür dilerim. Alt F dört çekmek istiyorum ama çekemiyorum çünkü video çekmem lazım. Şimdi oğlum tek bir Drak'ta iki blok koydum. Oğlum ben öyle nasıl yapıyorum? F beş ayarını ayarını ayarlamadan yaptım. Neyse. Hi to be da. Şaka. Canavarın girişini çalmayacağım arkadaşlarım. Oley oley oley. Ama ben size God Bridge öğren öğretmedim. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım ben? He. Oğlum God Bridge deneyeyim mi? Diyecektim de God Bridge yapamıyorum. O neden? Tamam tamam tamam. Gel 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 bakalım. Yatak. Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Gel pa Aşağı gel gel gel. Bana dalarsanız böyle <laughs> gidersiniz. Keşke adam. Buradan nasıl çıktım ya? Geliyor mu? Gelmiyor. Hayır, et taşı. Oğlum şuradan God Bridge gidilir mi? Oğlum düştüm lan senin yüzünden.
Tekrardan.